Bu görüntü bizi aldatmasın. Dünyayı aldatmasın. Bu küfürden saadet çıkmaz. Bu küfür dünyayı mesut ve bahtiyar edemez. Bu küfür ancak kan ve gözyaşı verir, savaş verir, sömürü, soygunla, hırsız insanlardan ne beklenir? Değerli kardeşler, dünya komünist tecrübeyi yaşadı, kapitalist tecrübeyi yaşadı. Şimdi karma, biraz ondan biraz bundan, işte karma düzen, liberalizm diyorlar. Fakat bütün bunların hepsi aynı. Dünyayı belli tröstler idare ediyor. Arkasında belli aileler ipleri ellerini düşürmüş. Amerika'yı da onlar yönetiyor. Rus'u da Çin'i de onlar yönetiyor. Müslümanları cezalandıran da maalesef yine onlar. Durumumuz hoş değil. Fakat bir şey söylemiştik. Hiçbir şey baki değil. Bu böyle gitmez. Bu devran da böyle gitmez. Zulüm sonuna kadar abad olmaz. Zulüm mutlaka yıkılır. Ve bu zulüm düzenleri yıkılacaktır. Bu dinsiz düzenler yüzülecektir. Şimdi dünyada Hristiyanlar Hristiyan olmaktan çıktılar. Bozdular dinlerini. Ellerinde İncil yok. Allah'ın kitabı İncil zaten tahrif edilmişti. Tahrif edilmiş haliyle bile yok. Kiliselere kimse gitmiyor. Altlarını oyun salonları yapıyorlar, eğlence yeri yapıyorlar, gene olmuyor. Olacak iş mi? Gözlerimle gördüm. doksan altı doksan yedi yıllarındaydı. Almanya'da, Fransa'da dolaşırken Müslümanlar, hocam şu kiliseydi cami oldu. Papazlar gelip kendileri verdi diyorlardı. Bir camiye giderken yol üstünde böyle çok güzel bir kilise vardı. Dua eder dururduk. Allah'ım bu kiliseyi de Müslümanlara verseler diye.